Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, İklim Kanunu üzerinden yayılan "Türkiye'de yapay et üretilecek" iddialarını yalanladı. Bakan Yumaklı, kanunda yapay etle ilgili hiçbir düzenleme olmadığını ve hayvancılık üreticilerine yönelik dezenformasyonlara itibar edilmemesi gerektiğini vurguladı.
Bakan Yumaklı, İklim Kanunu'nda yapay etle ilgili tek bir kelime olmadığını belirterek, bakanlık gündeminde yapay etin yer almadığını açıkladı.
Değerli arkadaşlar, yapay et bakanlığımızın hiçbir zaman gündeminde olmamıştır, olmayacaktır. Yapay et üretimine izin verilmesi söz konusu değildir. Yapay et konusunda herhangi bir mevzuat çalışması da yoktur, olmayacaktır. Biz ülkemizde hayvancılığın geliştirilmesi için çalışıyoruz.
Bakan Yumaklı, şap hastalığıyla mücadelede 11 milyondan fazla aşının sahaya sevk edildiğini ve hayvan pazarlarının bu haftadan itibaren açılacağını duyurdu. Ayrıca son 23 yılda hayvancılığa 491 milyar lira destek sağlandığını aktardı.